Fincanın dışından güzel şeyler hissettim ve gördüm. Önce fincanın dışından birkaç kelime söyleyip hemen içini yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Özellikle çocuksal anlamda güzel haberler var. Bebek haber almak, çocukları görmek, onların eğitimi, sağlığı ya da mahkemesel bir e, sorunuz varsa olumlu sonuçlanması. Yakın bir zamanda bu müjdeli haberi alacaksınız. Bebek aynı zamanda haneye gelecek berekettir. Bakın şurada dışında da göstermek istiyorum bebeği. Burada karşımıza çıkan ilk şekil aslında salıncak. Kararsız kalmak. Vermeniz gereken kararı zor da olsa vereceksiniz. Bu sayede aslında aile bireyleri arasındaki sorunları çözeceksiniz ya da çözüme kavuşturacaksınız. Hemen üstte E harfi ve N harfi var. Bu kişiyle bir araya gelip önemli bir karar alacaksınız. Taraflardan birini bu birini bu konuşma endişelendirebilir ya da üzebilir. Sizin için korkulacak bir durum yok aslında. Burada bir tane kurdeleniz var. Sizin için hazırlanan bir sürpriz var. Bu biraz olsa sizi mutlu edecek ve kafanızı rahatlatmaya yardımcı olacak. Burada dokuz rakam var. dokuz vakte kadar. İnşallah e, ay olmaz, hafta olmaz. dokuz gün içinde beklediğiniz telefon ya da mesaj gelecek ve bu sizi çok mutlu edecek. Kariyeriniz için önemli bir fırsat yakalayacağınızı görüyorum. Ee, bu daha çok atanma olarak gözüküyor ama. Tim kaynaklı da olabilir. Çocuğunuz için de gidebilirsiniz ya da eşinizin peşinden de gidebilirsiniz. Ama ne olursa olsun sizin için hayırlı bir e, taşınma olacak. Burada aslında bir araba var. Ee, bu yapı, yapacağınız güzel bir seyahat olabilir. Ya da ailenize gelecek olan ya da hayalini kurduğunuz güzel bir araba ya da bir taşınmaz olarak bunu yorumlayabiliriz. Belki bir ev almak ya da e, arsa almak gibi de diyebiliriz. Tabağa baktığımızda aslında dışında gördüğümüz bebeği burada da görüyoruz. Tabak aileyi temsil eder. Bu bir anlamda aslında işaret. Dileğinizin, niyetinizin gerçek olacağını söyler. Hanenize huzur, bereket yeniden gelecek. Dikkat etmeniz gereken bir şey olduğunda söylüyor aynı zamanda arkadaşlar. Ee, maalesef bir kadın ısrarla e, ailenizi karıştırmak istiyor. Olmadık dedikoduları edip huzurunuzu, mutluluğunuzu kaçırabilir. Bu kadını biliyorsunuz aslında. Daha önce de aynı şeyleri yapmış. İftira atmış, huzurunuzu ve mutluluğunuzu kaçırmış. Ama rahat olun. Artık yani bu kadını kimse takmıyor. Bunu kendisi de bildiği için kuduruyor aslında. Sanki kavga çıkarıp e, göz önünde olmak istiyor. Hani insanların onu e,